Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diyerek videomuza başlangıç yapalım. Günün altıncı videosunda yine Karabağ'a gidiyoruz. Sabah saatlerinden beri sürekli olayları aktardığımız için tekrar etmeyelim. Yeni gelişmeler var. Azerbaycan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvuruyor. Ermenistan aleyhine ceza davası açılacak. Sabah saatlerinde Azerbaycan sınır muhafızları Ermenistan keskin nişancı ateşi sonrasında yaralanmıştı. Dolayısıyla olay yeri inceleme ekipleri bölgeye giderken yaralanan askerlerin kan örneğini alıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne Azerbaycan tarafından dava açılacak. Ermenistan'ın SİHA'larla vurulduğunu bir kez daha hatırlatalım. Azerbaycan'a saldıran askerler SİHA'larla yok edilmişti. Amerika'da Ermenistan'a destek mesajı veriyor. Açıklama şu şekilde. A B D Dışişleri Bakanlığı sözcüsü konuştu. Ermenistan'daki bir şantiyede Azerbaycan'ın ateş açması sonrasında iki Hindistan işçisinin yaralanmasına ilişkin açıklama yaparken kendisinin dostlar bugün olan olaylar hakkında herhangi bir açıklama yapmaması, sadece Ermenistan tarafındaki yaralılar hakkında açıklama yapması da iki yüzlü olduğunu gösteriyor. Yaralanan Azerbaycan askerlerine yönelik tek kelime etmemiş, sadece Ermenistan'da Amerika'ya bağlı bir şirketin iki sivil çalışanın Azerbaycan yönünden açılan ateş sonrasında yaralanmasından derin endişe duyuyoruz açıklamasını yapıyor. Taraflar kalıcı ve dengeli bir barış için çalışırken sınırlar boyunca itidal çağrımızı yineliyoruz açıklaması yapılmış. Bölgede gerilim artmış durumda. Her iki tarafta birbirini suçlayan açıklamalar yapsa da tabii ki de Azerbaycan'ın dediğine inanıyoruz. Bu bölgede Ermenistan'a karşı operasyonlar devam ediyor. Ermenistan bir türlü akıllanmıyor. Üstelik bu olayları Ermenistan medyası kabul etmemiş durumda. Zengilan bölgesinde şiddetli çatışmaların çıktığını söylemiştik. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan Telegram kanallarının sınırda yoğun çatışmalar yaşandığına dair haberi yalanlamış durumda. Amerika Dışişleri Sözcüsü bile bunu doğrularken Ermenistan çatışma yok açıklamasını yapıyor. Karışık haberlerimiz olacak. Özellikle bugün NATO Savunma Bakanları Zirvesi'ni yakından takip ettik. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Fransa Savunma Bakanı Sebastian Lecornu'yla, ardından NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le, daha sonrasında Litvanya Savunma Bakanı Arvydas Anušauskas'la, Estonya Savunma Bakanı Pevkur'la, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'la ayrı ayrı görüşme gerçekleştiriyor. Bu zirvede NATO'dan açıklamalar geldi. Yine Ukrayna bağlamında yeni açıklamalar yapıldı. Artık çoğumuz Ukrayna haberini dinlemekten sıkılsak da savaşta maalesef insanlar ölmeye devam ediyor. Haber şu şekilde: Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov ülkesine F on altı savaş uçağı temini ve pilotların eğitimi konusunda NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le beraber Kuş Koalisyonu adını verdikleri konsorsiyum kurulacağını duyurdu. Konsorsiyuma Hollanda ve Danimarka liderlik edecek. Kendine hayır olmayan iki ülkeden bahsediyoruz. Savunma alanında başka ülkelerin de bu birliğe katılması bekleniyor.
Ukrayna'nın bir süredir talep ettiği F on altı savaş uçaklarını kullanacak olan pilotların eğitimi konusunda Polonya, Norveç, Belçika ve Portekiz gibi bazı ülkelerinde istekli olduğu duyuruldu. NATO zirvesi bu şekildeydi. NATO zirvesinden artık sadece NATO hariç konular konuşuluyor. Tek NATO ile ilgili konuşulan konu savunma bütçelerinin arttırılması. Bunun dışında toplantıda genellikle tamamen Ukrayna konuları konuşuluyor. Yine D sekizden bahsedelim. Gelişen sekiz ülke D sekiz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün yirmi altıncı kuruluş yıl dönümü Ankara'da kutlanıyor. Örgütün üyeleri arasında Türkiye, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya gibi ülkeler yer alırken yine İran rejimi de bu örgüte üye olmuş durumda. Hindistan ve Pakistan'ı etkisi altına alması beklenen Biparjoy fırtınası nedeniyle tahliye edilen kişi sayısının yüz elli bini geçtiği belirtiliyor. Hindistan'ın Kutch ve Dwarka bölgelerine yoğun yağış etkili olurken ülkenin Gujarat eyalet hükümeti sekiz kıyı bölgesinden yetmiş dört binden fazla kişinin güvenli bölgelere tahliye edildiğini açıklıyor. Yunanistan'da alabora olduktan sonra onlarca kişiye mezar olan gemi enkazından kurtarılan göçmenlerin Kalamata'da oluşturulan geçici barınma merkezine yerleştirildiği duyuruldu. yetmiş civarında göçmenin öldüğünü de hatırlatalım. Uluslararası Atom Enerji Ajansı Başkanı Rafael Mariano Grossi, Zaporojye Nükleer Santrali'ni ziyaret ediyor. Zaporojye Nükleer Santrali'nde gözlemci rotasyonu da gerçekleşirken bugün Ukrayna, HIMARS'larla beraber Bamut bölgesinde Rusya'ya karşı pil radarları ve elektronik harp sistemi Zitel'e saldırı gerçekleştirmiş durumda. Suriye Milli Ordusu'nun ellinci Tümeni'nin Doçka silahlarıyla Halep'in kuzey kırsalında bulunan Eyn Dikna ve El Beyluna ekseninde terörist Y P G P K K noktalarını vurduğu yönünde de bölgeden görüntü paylaşılıyor. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani Irak'ta resmi temaslara başlamış durumda. Katar Emiri El Sani'nin Irak'a olan ilk ziyaretinden bahsediyoruz. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı, Batı Askeri Bölgesi'ndeki Tornado çok namlu roket atar ekiplerinin Ukrayna birliklerine saldırdığını ve Ukrayna'nın çeşitli mevzilerini yok eden muharebe görüntülerini yayınlıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile Belgrad'da bir araya geliyor. Masadakilerin ne olduğu konusunda El Nahyan'a yönelik de yoğun eleştiriler yapılmış. Roketsan tarafından şu açıklama yapılıyor. Türkiye'nin modern süvarileri daha güçlü şahlansın diye modüler zırhlı kule, yüksek seviyede koruma ve çoklu vuruş dayanımıyla Türk ordusunun hizmetinde. Kısacası Roketsan tarafından modüler zırhlı kulenin videosu paylaşılıyor.
Taliban'ın Bamyan valisi iki bin birde Buda heykellerini imha etmenin iyi bir karar olduğunu söyledi. Ayrıca turistlerin diğer dini alanlara yönlendirilmesi gerektiğini ifade ederken altıncı yüzyıldan kalan saçma Buda heykellerinin iki bin birde mantıklı bir kararla Taliban tarafından imha edildiğini de hatırlatalım. Bugün Baykar tarafından bilindiği gibi bir duyuru yapılmıştı. Taarruzi insansız hava aracı Bayraktar Akıncı'nın milli olarak geliştirilen ve ilk kez bir insansız hava aracından atılan hassas güdüm kitiyle gerçekleştirdiği test atışına ve Kemankeş füzesine yer verilmişti. Yunanistan medyası rahatsız olmuş durumda. Haberlerinin başlığı Türk ikiyüzlülüğü, Erdoğan Yunanistan'dan daha az silah kullanmasını talep ederken Türk Bayraktar Akıncı yerli bomba güdüm kitini ateşledi başlığı atılmış. Yunanistan medyası her zaman çocukça haberler servis etmeye devam ediyor. Bu arada Yunanistan'la İtalya arasında batan teknede şimdilik söylemeseler de beş yüzden fazla kişinin ölmüş olabileceği belirtiliyor. Dolayısıyla çeşitli haberler paylaşılmış. Felaket o kadar büyük ki Avrupa Birliği mülteci politikasını değiştirmek zorunda kalabilir şeklinde de çeşitli medya kuruluşlarında İtalya, Fransa ve Yunanistan'da bu haberlerin gündem olduğunu not düşelim. Beklenen toplantı gerçekleşmiş durumda. NATO ile çeşitli ülkelerden savunma firmaları görüşme gerçekleştirmişti. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in davetlisi olarak Brüksel'de Haluk Bayraktar ve Murat İkinci dikkat çekiyor. NATO Savunma Bakanlar Toplantısı çerçevesinde Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le beraber firmalarımız buraya katılım sağlamış durumda. Evet dostlar, çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. Gün içerisinde artık daha fazla haber aktarmayız. Günün altıncı videosuydu. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Ve Türk kültürünü e, öğrendik. E, şarkıları, Türk şarkılarını, e, Türk.
Kırgızistan'da Karakol'dan Batken'e kadar yedi oblasta on rayonda çalışmalarına devam ediyor. E, faaliyetlerimiz kaldığı yerden devam edecek. E, biz e, Türkçe öğrenmek isteyen kursiyerlerimizi